Öğrenci İşlerim YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda iki bin yirmi iki Eylül'ünde katılabileceğiniz Erasmus programı hakkında bilgi vereceğiz. Eylül'deki program hakkında şimdiden bilgi veriyoruz. Çünkü başvurular Şubat ve Mart aylarında yapılacak ve şartları sağlamak için şimdiden harekete geçmeniz gerekecek. Erasmus hakkında daha ayrıntılı ve açıklayıcı videolarımız arkadan gelecek. Bunları da kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlıyoruz. Gerçi çoğu arkadaş biliyordur ama hemen bir iki cümleyle Erasmus'un ne olduğunu anlatalım. Sonra şartlar hakkında bilgi vermeye devam edelim. Erasmus, Avrupa Birliği'nden sağlanan desteklerle Avrupa'daki üniversitelerde bir ya da şartlara göre iki dönem okumanızı sağlayan programdır. Destekler hibe adı altında aylık dört yüz elli ile altı yüz euro arasında değişir. Ayrıca katılımcılara gidecekleri ülkelere göre yol hibesi verilir. Program başvuruları üniversitenizin ilgili birimlerinden yapılacak. Sadece okulunuzun anlaşmalı olduğu üniversitelere gidebilirsiniz. Hangi okullara gidebileceğinizi okulunuzun Erasmus koordinatörlüğünden öğrenebilirsiniz tabii ki. Peki Erasmus'ta kalacak yer sağlanacak mı sorusuna cevabımız, normalde Erasmus programında öğrenciye kalacak yer sağlanmıyor ama genelde gittiğiniz okulun yurtlarında kalabiliyorsunuz. Erasmus'a gittiğinizde K Y K burs ve krediniz kesilmez. Ancak eğer özel burs alıyorsanız burs aldığınız kuruma danışmanız gerekebilir. Orada verdiğiniz dersler burada da kredi olarak sayılacak. Yani dönem kaybınız olmayacak. Gideceğiniz okul için ayrıca ücret ödemeyeceksiniz. Aldığınız hibe yani aylık dört yüz elli altı yüz euro yeter mi diye sorarsanız tabii ki bütün ihtiyaçlarınızı karşılamaz. Ama zaten programın amacı da size orada bakmak değil, destek olmak. Bunların hepsini gelecek videolarımızda anlatacağız. Hiç canınızı sıkmayın. Gelelim şartlarımıza. Şartları anlatalım ki şimdiden hazırlığınızı yapın. Şubat ayı geldiğinde dizlerinizi dövmeyin. Başvuru için not ortalaması ön lisans ve lisans düzeyinde dört üzerinden iki nokta yirmi, yüksek lisans ve doktora düzeyinde ise dört üzerinden iki nokta elli olmalı. Gidebileceğiniz okulun istediği dili azami ölçüde bilmelisiniz. Nedir bu azami ölçü? Erasmus dil sınavından B iki düzeyinde skor yapmanız gerekli. Yani aşağı yukarı yüz üzerinden yetmiş beş almanız lazım. Tabii en önemli şart okulunuz ile karşı okulun anlaşması gereğince belirlenen kontenjana girebilmeniz lazım. Kontenjana girebilmeniz de not ortalaması ve dil puanınızın ne kadar yüksek olduğuna bağlı. Evet arkadaşlar, bu videoyu ön bilgilendirme ve bir uyandırma olarak görün. Ayrıntıları ilerleyen videolarımızda vereceğiz. Şimdilik kendinize çok cici bakın ve kanalımıza abone olmayı, videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bay bay.